Herkese merhaba. Tabirle anti korona çorbası yapacağız. Vitamin, mineral her şey var. Salçamızı bir güzel düdüklü tenceremize kavuruyoruz. Bağışıklık sistemini güçlendiren ve kalp dostu olan, özellikle kansere karşı çok büyük etkisi olan brokoli, enfeksiyon hastalıklarına etkili olan soğan, doğal antibiyotik olarak bilinen sarımsak, bunların hepsini ilk başta güzel atıyoruz tenceremizde bir miktar kavuruyoruz. Ve yine iyi bir antioksidan özelliği olan havuç, bunları dilimledikten sonra tenceremize atıyoruz. Yine karıştırıyoruz. Sindirim sistemini ve gaz sorununu düzenleyen dereotu, içerisinde C vitamini deposu olan maydanozumuzu da güzelce karıştırıyoruz ve bir miktar suyu ekledikten sonra haşlamaya bırakıyoruz. Bu arada sütümüzü de doğal olarak aldık ve bunu da kaynattık. Bundan da yoğurt ve kaymak yapıyoruz. Evet, tenceremizdeki sebzelerimiz güzelce haşlandılar ve blender yardımıyla bunları çorba haline getiriyoruz. Gördüğünüz gibi vitaminler, mineraller bol miktarda bu çorbanın içerisinde bulunmakta. Güzelce karıştırıyoruz ve afiyetle yiyoruz. Sağlıcakla kalalım. O.